Toprak Mahsulleri Ofisi Osmancık Çeltik'te iki lira altmış kuruş fiyat açıkladı.
Bu açıklanan tavan fiyatı hem çok düşük hem de çok geç kalınmış bir fiyat açıklamasıdır.
Çeltik fiyatlarında hüsrana uğradık.
Satacak çeltik kalmadı.
on beş Eylül'de başladı çeltik hasadı. Çeltik fiyatları ise on üç Kasım'da, yani iki ay sonra açıklandı. Toprak Mahsulleri Ofisi üreticinin çeltiğini almaya başladı ama satabilen üretici sattı, satamayanın elinde kaldı.
Tüccara gittiğimizde, çeltik numunesi götürdüğümüzde kardeşim ben senin malını alamam. Faizler çok yüksek olduğu için kredi alamıyoruz. Ofiste çok geç açıkladı fiyatları.
Çiftçi borçlu olduğu için malını asat zamanı armanda satmak zorunda kalıyor.
İşte çeltik üreticisinin sorunu bu noktada başladı. Hasat başladı ancak fiyat yok. Tüccar yüksek kredi faizine takılınca çeltiğin fiyatını da aşağıya çektikçe çekti. Bu belirsizlikte tüccarın fiyatına ucuza sattı ürününü. Çeltik fiyatları açıklandığında ise artık çok geçti.
Hepimizin borçlu olduğundan dolayı malımızı düşük fiyatlara satmak zorunda kaldık.
bin sekiz yüz liraya aldılar çeltik. Ofisin verdiği fiyatlarla rakamlar daha çok aşağıya düştü. Verilen fiyatlar sadece şaşırtmaca.
Üreticinin zararını görmezden geldiler. Üreticinin iki liradan, bir lira seksen kuruştan, bir lira doksan kuruştan çeltik satmasına göz yumdular ve üretici perişan oldu.
Pirinç aslında her dönem ithal edilen bir ürün ama özellikle toprak mahsulleri yabancı pirinç satınca üretici de sitemini gizlemiyor. Elimde bir paket pirinç var. Paketin üzerinde ise Toprak Mahsulleri Ofisi'nin logosu var. Çiftçinin kara gün dostuyum diyor ama sattığı pirincin menşei Yunanistan. Hemen sınır komşumuz. Aynı su, aynı hava. Ancak bu pirinci satarak bizim çiftçimize değil Yunanistan'daki çiftçiye destek oluyor.
Siz hala yabancı ülkelerin çiftçilerine para kazandırmayı bir amaç mı ediniyorsunuz? Bu çok yanlış.
Gelecek yıl ekim yapmamak durumuyla karşı karşıyayız.